Merhaba Cyclist dinleyicileri, ben Emirhan Kılıç. Bugün sizlere bir bisikletin vites ayarı nasıl yapılır konusu hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle sistemin çalışma prensibini anlatmak istiyorum. Bisiklette iki adet vites kolumuz bulunmakta. Soldaki vites ön vitesi, sağdaki vites kolu ise arka vitesi kumanda etmekte. Arada en büyük rolü üstlenen bir adet vites telimiz var. Koldaki butonlardan herhangi birine basaraktan vitesin aşağı ve yukarı kayarak zincirin bir haftada bir üst çarka geçmesini sağlıyoruz. İçin vites telini devre dışı bırakacağım. Sonra ise vites üzerlerinde bulunan vidaların görevlerini anlatacağım. Ee, arka vites üzerinde üç adet ayar vidası bulunmakta. Low vidasından başlamak istiyorum. Low vidasının görevi arka dişideki en düşük vitesi, yani en büyük çarkı kumanda eder. Bu bizim birinci dişlimizdir. Low vidası gevşek olduğunda arka vites fazla dışarıya doğru taşıyacağı için zinciri tel ve dişli arasına düşürecektir. Vida aşırı sıkı olduğunda ise en düşük çarka, yani birinci çarka zincirimiz ulaşamayacaktır. High vidasında ise yine aynı şekilde ilerlemekte. High vidası aşırı sıkı olduğunda vites sayımıza göre değişkenlik göstermekte olan yedi, sekiz, dokuz, on, on bir en son çarka geçmeyecektir. Aşırı gevşek olduğunda ise dişli aşıp kadroya doğru taşıyacaktır. Low high ayar vidalarını ayarladıktan sonra viteslerini takıyoruz. Vites teli aşırı gergin ya da gevşek olduğunda iç viteslerde, yani bir ve en son vites yedi, sekiz, dokuz sistem kaçlıysa aradaki çarklarda sesler oluşacaktır. Arka vites üzerinde bulunan low high vidaların ayarları bittikten sonra kontrol etmemiz gereken ufak bir detay daha var. Bu ise vitesin gerginlik ayar vidası. Esprisi şudur: arka vitesi en büyük çarka, yani en ufak dişli, birinci e, en ufak olarak adlandırılan ama en büyük çarkı aldığımızda vites ve zincir arasında kalan mesafenin aşırı azalması veya artmasını sağlar. Aşırı az olduğunda bisiklet birinci vitesteyken yokuş çıkarken gır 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 gibi sesler gelecektir. Biraz sıkaraktan vitesin şeklini zinciri sıkıştırmayacak şekilde arkaya doğru aldığımız zaman o sesi duymayacağız. Genelde bu ayara gerek kalmaz. Bu takım, yani bir takım sesler duyuyorsanız orayı kontrol edebilirsiniz. Ön vitesteki high vidasına bakacak olursak, yol bisikleti üzerinden konuşacak olursak iki çarkımız var. High vidası aşırı sıkı olduğunda zincir birinci çarktan ikinci çarkı geçmeyecek. Aşırı gevşek olduğunda ise dışarı atacak. Orada da bir ince çizgimiz var. Zincir dışarı atmasa bile high vidasının sıkılı olmuş olması, ön vites ikinci çarktayken arka viteste dokuz on kaçıncı çarkta ise en son vites için konuşuyorum. Vitesin iç kısmına sürtme yapabilir. Orada ince bir ayar noktamız var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ön vitesin tel gerginlik ayarı. Vidalar ayarlı olsa bile telin kendi gerginlik ayarı e, dozunda olmadığı sürece tam net vites geçişleri sağlamayacaktır. Telin gevşek olması zinciri birinci çarktan ikinci çarka attırmayacaktır. Aşırı gergin olması ise zincirin ikinci çarktan birinci çarka düşmesini ayar, e, zorlaştıracaktır. Bunları yaparken low high vidalarının yanı sıra tel gerginliğine dikkat etmeliyiz. Vites ayarlarımız burada sonlandı. Problemsiz vites geçişli sürüşler diliyorum.